İyi akşamlar arkadaşlar. on altı Eylül akşamından İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Medresesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, gördüğün başlığı öncelikle ne düşünüyorsun?
Yani borsa morsa mı var bugün?
Bizim şu anda e, hangi ekonomik modeli kullanıyoruz?
Sözde Çin ama karma ekonomik model.
Serbest kur modeli.
Piyasa. Kur modeli.
Ya serbest, yani bir diğer ifadesi nedir? Dalgalı kur.
Kur ekonomisi.
Ee, ne kadar kapatırsan kapat Muhammed. Yani ben şu anda seni duymamak için ne kadar kulaklarımı kapatırsam kapatayım, sen oradan konuştuğunda az çok er geç etkileri bana geliyor. Ben senin sesini almadıkça senin artık değişik davranışlarından, dudağından ne deme, ne demek istediğini anlıyorum. Çünkü ne kadar demir perde olsa da, ne kadar böyle Arabi biraz da dini, teo-, teokratik devlet olsa da mümkün değil bundan, bu dalga etkisinden. Çünkü dünya yekpare bir köy. Hepimiz bunun üstündeyiz. Burada esen bir rüzgar hepimizi etkiliyor. Herhangi bir yerdeki depremin hepimize bir sonuçları var. Tabii öncelikle şunu anlayın. Ha, bu, e, geçtiğimiz yıl e, AK Parti ve Erdoğan ve bunun gibi saz arkadaşları, ama dikkat et, ekonomistler kullanmıyordu. Yani gerçekten ekonomi bunun üzerine okumuş insanlar kullanmıyor. Ne diyorlardı? Ya enflasyon bizde yüksek ama Almanya'da da yüksek. Amerika'da da yüksek.
E kardeşim bizde yüzde yetmiş beşse onlarda yüzde beş yedi.
Peki şöyle. E, ben bir silgim olması lazım. Benim elimdeydi. Bir, ha, bana bir silmek için kağıt. Peçete daha iyi olur. Şimdi Muhammed şöyle bir durum var. Ee, eğer biz bu ekonomiyi anlayacaksak arkadaşlar, ekonomi okuyorsanız, bu da enteresan şey, hem telini hem kağıtla <laughs> birçok işi yaptım. Beyazıt'ın bir ara lafı var. Ee, neyi bilmem lazım? Dalga.
Dalgalı kur modeli.
Dalgayı. Şimdi peki senin veya insanlar, sen ve insanlar bu dünyada, bu yaşamda en çok neyi önceliklersin? Senin için ne önceliklidir?
Sağlık.
Yani bunun da başı güvenlik.
Hayatta kalmak, ölmemek.
Güvenliği ne zaman canlılar riske eder?
Bıçak kemiğe dayandığında.
Fizyolojik ihtiyaçlar. Açlık. Açlık söz konusuysa en riskli yerde, bir bölgede ya açız, susuzuz.
Sonuçta isyan etmek bir canını ortaya koymaktır.
Aslanlar da olsa, timsahlar da olsa o riski alıyorsun. Açlık, susuzluk.
Bunlardan önemli oksijen, havasızlık değil mi? Bunlar söz konusu olunca güvenliği riske atarız. Ee, mesela geçen e, Muhammed bir e, şehidimiz oldu. E, Türkiye dışında bir operasyonda. Operasyon evveliyatında annesiyle konuşuyor. Annesi konuşuyor bak, annesi konuşuyor. Diyor ki ya oğlumla görüşüyorduk. E, telefondan uzaktan silah sesleri geliyordu, çatışma sesleri. E, dedi ki anne e, galiba arkadaşlar temas ettiler, çatışmaya giriyorlar. E, böyle konuşunca anası diyor ki canlı yayında söylüyor bak şehidin cenazesinde. Evladım istifa et gel. Şehitlik çok önemli bir şey. Bunun üstünde bir şey yok. Bu memleket, bu vatan hepsi önemli. Hepimiz askerlik yaptık. Ama onların çocukları askerlik yapmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu hani bugün seçimleri kaybetti diye diğer cephe Kılıçdaroğlu'nu yükleniyor ama Kemal Kılıçdaroğlu oğluna torpil yaptırtmadı. Cem Uzanlar, Aziz Fenerbahçe Başkanı Aziz Bey, Sedat Peker, bunlar ya sakat rapor aldılar veya Sinan Oğan milliyetçilikte kül bırakmıyordu, dövizde askerlik yaptı. Biz bu vatan toprağının cephelerindeydik. O çocuklar, vatanı hepimiz seviyoruz. Ama o çocuklar sivilde iş bulamadıkları için canlarını riske ediyor. Hangisinin ya mesela İngiliz kraliyet ailesinin e, Prens, Prens William mı neydi? Afganistan'da gitti operasyonlara katıldı. Bizimkilerin çocukları katılmıyor. Yani bak bu da acayip sosyolojik bir şey. Şehit annesi diyor ki evladım yani istifa et gel. Niye gitti o çocuk oraya? Sivilde orada aldığı maaşın fazlasını alıyordu, dengini alıyordu, yakınını alıyordu da uzman olmaya karar mı verdi?
Hiç zannetmiyorum.
Abi bizim çocuklarımız e, ölürken sizinkiler lüks arabalarıyla yurt dışlarını cirit atıyorlar. Vatansa hepimizin vatanı. E, yine öldük, yine ölürüz, yine yaparız. Buyurun ama yan yana yapalım bu işi. Neyse Muhammed. İnsanlar güvenlik söz konusu oldu, açlık, susuzluk gibi bu zaten davranış eğitim bilimlerinde hiyerarşi vardır. Maslow, biz daha çok Maslow için söyleriz. İhtiyaçlar hiyerarşisi. İnsan hani malcanın yongası değil Muhammed. İnsanlar neden para kazanır? Kendilerini daha güvenli hisseder hastalık durumunda veya daha rahat yaşamak için. Şimdi senin paran olsa Türkiye olarak düşünme. Türk, yani dünyadan Türkiye'yi çıkarttık. Dünyada Türkiye diye bir şey yok. Sen herhangi bir ülkede vatandaşsın. Kazandığın parayı nereye güvenli olarak götürürsün? Nerede olsun istersin?
Yani evde hırsızlık çalabilirsin.
Hangi bankalarda? Yani bu miktarı şöyle bir milyar dolara çıkaralım.
bir milyar dolar.
Yani e,
Yani normal şartlar altında bir ülkede Merkez Bankası'na güvenilir.
hangi ülke daha güvenilir? Yani ne olursa yarın birileri ya bu terörist, bu FETÖ'cü, bu P K K'lı, bu D A H'lı, bu P Y D'li deyip de malına çökebilirler. Yani dünyanın başka ülke bir yerlerinde bu tür şeyler oluyor. Ya insanlar, zenginler, A K P'liler dahi yurt dışına niye paralarını çıkarıyor?
Yarın bir gün benim elimden alınmasın diye.
Hukuksal güvence. Gerçekten hani e, malın güvenlik, güvenli liman istiyor. Dünyada güvenli limanlar nedir?
Onun için İsviçre, İrlanda'ya, Lüksemburg'a götürüyor parayı.
Amerika. Onlar faizi fazla verdiği için İsviçre o kadar güvenli değil.
İsviçre faiz eksi faiz bile verebiliyor.
Amerika, Almanya, İngiltere, bak değil mi? Fransa, bunlar güvenli. Hatta burada şey risk almazsın. Paranın bir kısmını Amerika'da, bir kısmını İngiltere'de. Hani birinde bir problem olursa öbüründe kullanırsın. Niye tek bir yerde ben parayı çakacağım? Değil mi? Riski dağıtıyorsun. Tabii ki finans konusunu incelesek bir kere şu dalgayı bir hatırlayalım. Hemen hatırlayalım. Şimdi Muhammed, en son dalga leğeni, su, hatta ben bunu şey dalga leğeni değil de şöyle gerçek bir dünya gibi düşün. Şöyle kod seviyesinde eşit diye. Böyle bir deniz veya büyük bir göl de olabilir. Tamam. Evet, şöyle bir göl, şöyle bir göl. Şimdi e, biz biliyoruz ki dalgada hani hareket x eşittir v çarpı t'ydi değil mi? Düzgün de olsa hareket. X ise alınan yol bir dalgalık yol olsun. Bir dalgalık yol. Dalganın hızı çarpı zaman da periyodu. Eğer sen periyodu frekans yani bir bölü mekanik dalgalık bir bölü f yazarsan ve içler dışı dalganın hızı dalganın boyuyla frekansın çarpımına eşittir. Tamam. Hatırlatıyoruz arkadaşlara. Aa hocam nereye girdim? Korkmayın, çok basit. Kim sabit? Frekans sabit. Kaynağa bağlı. Kaynağa bağlı. O kaynak, o üretici, o bir altın madeni olabilir, demir madeni olabilir, Kuzey Denizi petrolleri olabilir. O kaynak. Ama o kaynağın dışarıda etkileri var. Kaynak sabit. O zaman değişen kim? Dalga boyu ve hız. Dalga boyu artarsa kim artıyor Muhammed? Hız artıyor. Şimdi sen burada bir gemisin.
Burada senin bir gemin var. Nasıl gemi lan bu böyle? Böyle bir gemi, kayık gemi. Peki efendim. Burada bir gemi. Nerede kendini güvende hissedersin? Daha güvenlidir senin için.
Kıyıya yakın yerlerde.
Evet. Yani buralar derin bölgeler. Bakın buralar derin. Aşağıda ne var belli değil. Denizden canavar mı çıkar? Tsunami belli değil. Burası nasıl? Sığ. Aslında biz bu bölgeye ne diyoruz? Güvenli liman. Bu bölge riskli, açık denizdesin. Başına gel belli değil.
Bir fırtına çıksa gidebilirsin.
Şimdi güvenli liman dediğimiz yerler Almanya, İngiltere, Amerika. Ha, şu, ha Türkiye çok mu kötü? yirmi ekonomi, ekonomiciden biriyiz, tamam. Yani dünyada diyelim ki yüzün üzerinde ülke var. Yani hocam Türkiye'yi yerden yere vurmanın anlamı yok. Biz Osmanlı bakiyesiyiz. Yani Selçuklu'nun, hatta Doğu Roma'nın, Bizans'ın varisiyiz biz. Biz yani Türkiye çok küçük bir devlet değil.
Büyük bir ekonomi bir de.
Onu bir kere şey yapalım. Fakat şu anda yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda bizden büyükler var. Yani bir yerde büyükler varsa edebi takılmak lazım.
Peki.
Şimdi Muhammed şöyle, burada oluşan dalgayı biz biliyoruz ki burada oluşan herhangi bir dalga, diyelim ki şu dalganın boyu olsun şu şekilde. E, derinlik arttıkça dalga boyu ne oluyor Muhammed? Artıyor değil mi? Şimdi derinlikle beraber mesela burada V bir, V iki, V üç, V dört, V beş, V altı. Ne biliyoruz biz? V altı büyüktür V beş, o da büyüktür V dört, o da büyüktür V üç, değil mi? V iki, V bir olarak gidiyor. Ne kadar güvenli limandaysan dalga boyu o kadar küçüktür. Dalganın boyu şey dalganın hızı da küçüktür, boyu da. Buradaki bak dalga boyu dediğimiz yer, onu bir hatırlatalım. Şurası genliktir bak, burası yüksekliğidir. Dalganın boyu ise bir tepeden bir tepeye. Mesela lambda altı burasıdır mesela. O zaman lambda altı keza aynı şekilde burası büyüktür. Bu bir sistem. Yani buralara sınırlar koyamazsın. Atmosfere nasıl sınır koyuyorsun? Hop ben geçme Yunan tarafına. Öyle bir şey yok. Suya, balığa sınır koyamazsın. Kuşa nasıl sınır koyacaksın? Unutma, asıl sınırı koyamayacağın insanlardır. İnsanlara da sınır. Ne kadar sınır koyarsın? Amerika ol. Açarlar Meksika duvarını. Hiç sınır. Deler içinden geçer. Şimdi Suriyelileri röportaj yapıyorlar. Denizde şeyle, botla gitmeye çalışıyor. Suriyeliler ne diyor biliyor musun? Ya bu denizden geçeceğiz ya burada öleceğiz. Biz Avrupa'ya gitmeye kararlıyız. Hani bu memleket çok çok övüyorlar ama Ajlan bebek bizim ülkemizden Avrupa'ya kaçarken öldü. Bu bizim için çok büyük bir ar. Köpek bağlasan durmayan yer miyiz biz arkadaş? Herkes buradan bize ne kadar çok Afgan, Suriyeli geliyorsa bu daha iyidir. Çünkü e, cazibe merkezine hicret edilir. Bize ne kadar dışarıdan insan geliyorsa aa, biz iyiyiz ki geliyor.
Ama gelen de kalmıyor.
Neyse, transit ülkeyiz diyorsun. Peki Muhammed şöyle dinle.
Ki fazla da gelmesinler istemez üç.
Biz biliyoruz ki güvenli liman Almanya, İngiltere, Fransa değil mi? İngiltere, Fransa, efendim Amerika, değil mi? Deutschland nedir? Bunlar güvenli liman. Burada oluşan bir dalganın boyu, boyu, genliği ve hızı buraya göre çok daha küçüktür. Hatta açık denizde büyük bir dalga, koskoca tsunami kıyıya yaklaştıkça ne olur? Küçülür. Hem küçülür hem hızı azalır. Şimdi burada dalga çok hızlı. Sen burada da yakın bir yerde bir etkiyi gördüğün anda tedbir alayım deyinceye kadar süren yetmez. Ama sığ bölgelerde aa bakın hem dalganın hızı düştü, kendini ayarlayabilirsin, kaçabilirsin veya gelen dalgayı geminin kafasından almak üzere gemiyi çevirebilirsin. Burada hem zaman opsiyonun yok, hem zaman opsiyonu hem etkileri büyük. Dolayısıyla birisi çıkıp ya işte enflasyon Almanya'da bu sığ bölgelerde enflasyon yüzde altı yedi, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere, Amerika'da yüzde altı yedilik enflasyon varken ne kadar güvenlikten uzakta bir yerde yaşıyorsan o kadar senin enflasyonun yükselecektir. Türkiye ve Türkiye benzeri ülkelerde altmışlar, yetmişler ki ben yalan inanmıyorum. Türkiye'de enflasyon en az yüzde iki yüz. En az yüzde iki yüz. Hükümet basmaya çalışıyor ama hepsine birden basamıyor. Ne yaparsan yap, nereni yırtarsan yırt. Doğalgazı, petrolü, yağı, sanayide kullandığın makinaları, şunları, bunları ne yapamıyorsun? Kontrol edemezsin. Şimdi ekonominin temeli budur. Dışarıda bir şey, ha şu olabilir. Bir ülke, sadece bir ülke. Fransa'da bir siyasi karışıklık vardır. Bir ülkede bir ayrışma, bölünme durumu vardır. Fransa'da bir dönem yüzde on olabilir. Dünyayı etkilemez. Ama bakın. Peki hocam buradaki e, enflasyonun yani güvenli liman dediğimiz Almanya, İngiltere, Fransa'da oluşan bu e, enflasyonun ve faizin yükselmesi doğal mı gerçekleşiyor? Birileri tarafından suni mi yapılıyor? Burada dalga üretecek ki bizi burada silkeleyecekler.
İki ihtimal de olabilir. Doğa gereği bunu yapabilir. Çünkü ekonomi kendini belli nokta regüle etmesi lazım. Bazı düzensizliği düzeltmesi lazım. Veya bu devletler senin ekonomini, senin Merkez Bankası'nı patlatmak için İran'ı, Türkiye'yi, Venezuela'yı, Rusya'yı dağıtmak için bunu dalgalandırabilir. Ben bunu her zaman ne diyorum? Bu dalga modelini şuna yapalım, şurayı silelim. Hep şuna benzetiyorum. Evet, bir e, açık denizdesin ve bir buz parçası üzerinde bir fok balığı. Bu buzun üstünde fok balığı var.
O tilki oldu ama.
Fok yazacaktım ben, Türkçeden yazacaktım ben. Fok yazacaktım ben. <laughs> Fox yazdım. Fok balığı var burada. Nerede? Buzun üzerinde yaşıyor. Buz. Burada fok balığı var. Peki ne olsun bu? Iceberg mi? Bu iceberg buzda buz parçası. Tamam.
Buz yaz direkt.
Tamam. Türkçeden mi yazalım? Ha, artistlik yapacağız. Buz, buzun üzerinde ne var? Buz parçasının üzerinde ne var? Fok var. Bunu yemek üzere, bunu avlamak üzere burada bir ne var? Katil balina. Değil mi?
Ya nereden tutsan elinde kalıyor. Bari katil balina yaz.
Olsun. Daha iyi. İnsanlar unutmaz.
İ- iki tane L.
Senin İngilizce ne? <laughs> Muhammed burada bunu nasıl düşürecek bu? Bu buzun üstüne çıkamıyor. Ne yapıyor? Tam buzun yanına gelirken dibine dalıyor. Suyu çalkalıyor. Suyu artık dalgalandırıyor. Tabii bu dalgalanmayla beraber buz kaygan bir yapı. Bunun üzerindeki fok en azından eğer yavruysa, düştüğü zaman hemen kendini yukarı atamıyorsa, hani büyük hemen düştü mü kendini bir şekilde kurtarabiliyor. Tecrübesizse veya şunu düşün, e, rodeo'da, rodeo üzerinde tecrübeli bir adam duruyorsa elinin küçük hareketleriyle kendini dengeleyebiliyor. Ama benim gibi bir adam rodeo'da ilk saniyede yerdeyim zaten. Yıldızlar fır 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 dönüyor. Değil mi? Şimdi buradaki fok da eğer daha önceden bunlarla karşılaşmışsa ve tecrübe kazan ne yapacağını biliyorsa kendini kollayabiliyor. Onun hareketine göre, buzun hareketine göre çeviriyor. Peki bu bunu buz küçük olabilir. Bak buzun büyüklüğü etkiler. Bulunduğun ekonomi piyasası, ülkenin ekonomisi direncini etkiler. Senin tecrüben etkiler. Hani ben ekonomistim. Hadi lan sen ne ekonomistsin? Sen kim nereye okudun? Hangi bankayı yönettin? Sen ekonomistsen senin hocaların gelsin bu. Yani seni kim yetiştirirse onlar gelsin. Başka? Bu bakar ki buna gücü yetmiyor. Fransa gelmiş Türkiye'ye kafa tutuyor. Bu Fransa olsun. Bu Fransa olsun. Burası da Türkiye olsun.
Nasıl yiyecek bizi? Hemen arkadaşlarına sinyali çakıyor. Diğer katil balinalar da geliyorlar. Buralara geliyorlar. Kim? İngiltere, U S A, müttefikleri geliyor buraya doğru. Hepsi geliyor. Bunlar bir grup oluşturuyor ve aynı anda buzun altına dalıp yanından türbülans yapıp bizi buradan indirmeye çalışıyorlar. Mevzu budur aslında. Hani ne derler? Büyük balık küçük balığı yer. Ama unutma, bunları bizi bitirmek istemezler. Çünkü biz, biz onlar için az. Ha, bizim dışımızda bizim avlarımız da var. Bizde kime gücümüz yetiyor? Kim var?
Katar,
Irak, Suriye, K K, e, Kuzey Kıbrıs, Rum, değil mi? Yunan, Azerbaycan, Ermeni.
Türk, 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 Kuzey Kıbrıs Türk.
Bizim de hani biz de pek masum değiliz. Hani bu dünya, Allah bir ayette diyor ki hadi e, inin yeryüzüne birbirinize düşman olarak. Yani burada aslında insanların insanlardan ziyade işte aslanlar, ceylanlar meselesi. Bizi burada bitirirlerse artık e, aç kalırlar. E, hani bu şey gibi avın tükenmesi demek bu sefer birbirine girecekler.
O hiyerarşiyi sağlamaları lazım.
Evet, benim ekonomi modelim bu. Bu şekilde anlattım. Ekonomiye giriş. Bugün yeter. Çok uzattık galiba. Teşekkür ederim.